Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. otuz dördüncü Bölüm. Hüzün Yılı.
altı yüz on dokuz yılında boykotun kaldırılmasından kısa bir süre sonra Hazreti Peygamber büyük bir kayıpla, Hazreti Hatice'nin vefatıyla büyük üzüntü yaşadı. yirmi beş yıl süren ahenkli ve mutlu bir evlilikleri vardı. Hazreti Hatice, Peygamberin sadece eşi değil, aynı zamanda en yakın arkadaşı, danışmanıydı ve Hazreti Ali ve Zeyd dahil tüm ailenin annesiydi. Dört kızı annelerinin ölümüne çok üzülmüşlerdi. Peygamber Efendimiz onları Cebrail'in bir keresinde gelip annelerine Rabbinden selam getirdiğini, ona cennette bir döşek hazırlandığı müjdesini verdiğini söyleyerek teselli etti. Hazreti Hatice'nin ölümünü dışarıda büyük etkiler uyandıran bir kayıp daha izledi. Ebu Talip hastaydı ve vefatının yakın olduğu görülüyordu. O ölüm döşeğinde yatarken Kureyş liderleri onu ziyaret edip şunları söyledi. Ebu Talip, seninle gurur duyduğumuzun farkındasın. Şimdi başına bu hastalık geldi ve biz senin için korkuyoruz. Yeğeninle bizim aramızda geçenleri biliyorsun. Onu yanına çağır, bizden ona bir hediye ver. Bizi rahat bıraksın, dediler. Bunun üzerine Ebu Talip, Peygamber Efendimiz'e, halkının soyluları seninle anlaşmak istiyorlar, dedi. Hazreti Peygamber'in Kureyş'e cevabı şu oldu. Peki, öyle olsun. Bana bir tek söz verin. Tüm Arap ve İranlıları yönetiminiz altına alabileceğiniz bir söz. Ebu Cehil hemen sevinçle atıldı. Babanın üzerine yemin ederim ki bu karşılıklar için bir değil on söz veririz. Fakat Peygamberimiz Allah'tan başka tanrı yoktur demelisiniz ve ondan başka taptığınız her şeyden vazgeçmelisiniz dediğinde ellerini çırptılar ve tanrıları bir tek tanrı mı yapacaksın? Teklifin gerçekten de çok tuhaf diye bağırıştılar. Kendi kendilerine bu adam istediğimiz hiçbir şeyi bize vermeyecek. Kendi yolumuza gidelim, Allah onunla bizim aramızda hükmünü verinceye dek babalarımızın dinine uymaya devam edelim deyip oradan ayrıldılar. Onlar gittikten sonra Ebu Talip yeğenine, kardeşimin oğlu, gördüğüm kadarıyla sen onlardan kötü bir şey istemedin dedi. Bu kelimeler Peygamber Efendimizin kalbini amcasının Müslüman olması isteğiyle doldurdu. Amca dedi, o kelimeleri söyle ki mahşer gününde senin için şefaat edebileyim.
Fakat Ebu Talip yalnızca eğer Kureyşlilerin bunları ölüm korkusuyla söylediğimi zannedeceklerini bilmeseydim söylerdim. Seni de memnun ederdim dedi. Ölüm Ebu Talib'e yaklaştığında Abbas dudaklarının kıpırdadığını gördü ve kulağını ona yaklaştırdı. Ona söylediğin kelimeleri tekrarlıyordu dedi. Fakat Hazreti Peygamber bunu duymadığını söyledi. Koruması olmayanların Mekke'deki durumları gittikçe kötüleşiyordu. Müslüman olmadan önce Hazreti Ebu Bekir çok etkili bir adamdı fakat Hazreti Ömer ve Hamza gibi sert ve hiddetli değildi. Bu yüzden onun manevi gücünü görenlerden başkasında bir korku uyandırmıyordu. İslam onunla Kureyşliler arasına girdiğinde ise Mekkeliler üstündeki tüm etkisi kayboldu. Fakat buna karşın müminler arasındaki nüfuzu arttı. O birçok kişinin Müslüman olmasına neden olduğu için müşriklerin özel düşmanlığını üzerine çekiyordu. Nevfel'in oğlunun Müslüman olmasına da o vesile olmuştu. Bu yüzden Nevfel onunla Talha'ya saldırdı ve onları yaralı bir şekilde yolun ortasına bıraktı. Hazreti Ebu Bekir'in akrabalarından hiç kimse bu saldırıya karşı çıkmayacaktı. Bundan daha kötü olaylara da rastlanıyor, Hazreti Ebu Bekir göç etmekten başka seçeneği olmadığını düşünüyordu. Peygamber Efendimiz'den Habeşistan'a gitmek için izin istedi ve yola koyuldu. Fakat Kızıldeniz'e ulaşmadan önce Kureyşlilerin müttefiki olan ve Mekke'den biraz uzakta yaşayan bir grup kabilenin lideriyle karşılaştı. Bu bedevi lider, gezgin bir münzeviyi andıran Ebu Bekir'i zengin ve nüfuzlu olduğu dönemlerden beri tanıyordu. Bu değişikliğin sebebini sorduğunda Ebu Bekir, halkım bana kötü davrandı ve beni sürdü. Şimdi benim tek yapacağım şey Allah'a ibadet ederek yeryüzünde dolaşmak, dedi. Adam ona bunu neden yaptıklarını sordu ve şu sözlerle evine dönmesini söyledi. Sen kabilenin ileri gelen tüccarlarından biriydin. Herkese yardım eder, hakkı korur ve doğruluktan ayrılmazdın. Geri dön. Benim korumam altındasın. Ardından onu Mekke'ye geri götürdü ve herkesin önünde ben bu adamı korumam altına alıyorum, ona iyilikten başka bir şey yapılmasına izin vermeyin, dedi. Kureyşliler bunu kabul ettiler ve onun güvende olacağına dair söz verdiler. Fakat adama ona Rabbine duvarlar arasında ibadet etmesini, duyulmadan ve görülmeden namaz kılıp Kur'an okumasını söyle. Çünkü onun görünüşü çok etkileyici. Kadınlarımızı ve oğullarımızı saptırmasından korkuyoruz, dediler.
Koruyucusu bunları Hazreti Ebu Bekir'e iletti ve o da belirli bir süre sadece evindeyken namaz kılıp Kur'an okudu. Bu süre içinde Mekkelilerle ilişkisi düzeldi. Ebu Talip'ten sonra Haşimilerin başına Ebu Leheb geçmişti. Fakat onun yeğenini koruması sadece sözde kalıyordu ve Peygamber Efendimiz'e her zamankinden daha kötü davranılıyordu. Peygamberimiz bir keresinde evinin bahçesinde namaz kılarken adamın biri onun üstüne kan ve pislik dolu bir sakatat parçası attı. Hazreti Peygamber onu atmadan önce bir sopanın ucuna taktı ve kapısının önünden "Ey Abdümenaf oğulları, bu ne biçim korumadır?" diye bağırdı. Eve döndüğünde kızlarından biri onu hem yıkayarak temizliyor hem de ağlıyordu. O, "Ağlama küçük kızım," dedi. "Allah babanı koruyacak."